Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda iki tane çok güzel değişken değiştirme sorusu ve çok pratik e, iki çözümden bahsedeceğim. Gerçi iki soru birbirinin biraz tersi. Ee, buna yakın bir soru da önceki yıllarda soruldu arkadaşlar. Tekrar gelebilir diye düşünüyorum. Şimdi e, birden üçe f iki x artı bir dx'i on iki olarak vermiş. üçten yediye fx dx'in değerini istiyor bizden. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın alt sınırı içeride yerine yazdığımda iki çarpı bir iki artı bir üç alt sınırı veriyor. Üst sınırı yerine yazdığımda iki çarpı üç altı, bir eklediğimde yedi, yani üst sınırı veriyor. İşte bu şekilde sınırlar birbirini tutuyorsa. Bakın burada f iki x'li vermiş. Hani x'li kısmı dikkat edin. Fx'i istiyor. Yani normalde yarısını istiyor. Biz burada sonuç noktasında tam tersini yapacağız arkadaşlar. Cevabımız on iki çarpı ikiden dolayı yirmi dört gelecektir. Şimdi bakalım niye böyle geliyor. iki x artı bire u diyorum arkadaşlar. Değişken değiştireceğim. Burada türevi çarpı dx, yani iki x pardon iki dx eşittir ne gelecek? Du gelecek arkadaşlar. E, dx demek de ne demektir? Du bölü iki demektir. Şimdi e, biz belirli integralde ne yapıyoruz? Değişkeni değiştirirken sınırları da değiştireceğiz. Ben x yerine bir yazarsam, yani alt sınırı yazarsam iki çarpı bir iki, bir eklersem ne geliyor? üç. Üst sınırı bulmak için de buradaki üst sınırı yerine yazıyorum. altı artı birden dolayı ne geliyor arkadaşlar? yedi. E şimdi integralimiz neye dönüştü bizim? üçten yediye f x iki x artı bir yerine ne yazıyorum? U. Dx yerine de ne yazıyorum? Du bölü iki. Bu da on ikiymiş. Bakın ben bu bölü ikiyi başa alabilirim arkadaşlar. Şöyle bir bölü iki üçten yediye fu du eşittir ne geliyor? on iki. E buradaki bölü iki ifadesini diğer tarafa çarpım olarak atarsam üçten yediye üçten yediye fu du ifadesi iki çarpı on ikiden dolayı ne gelecektir? yirmi dört gelecektir diyoruz arkadaşlar. Evet, bir diğeri de bunun tam tersi olacak. Yani üçten yediye fx dx'i on iki vermiş. birden üçe f iki x artı bir dx'i istiyor. Bakın burada kendisini vermiş. X'in iki katını istiyor. Böyle bir durumda da ne yapacağız? Normalde iki katını almamız gerekiyor iki x elde etmek için. Sonuç noktasında da ne yapacağız? on ikiyi burada verilen x'in katsayısına böleceğiz. altı gelecek. Yani hiç uğraşmanıza gerek yok. Bakalım niye böyle geliyor? Şurada iki x artı bire ne diyoruz? U diyoruz. Hemen ne yapıyorum? Sınırları da belirleyeyim. X yerine bir yazdığımda iki artı birden üç. X yerine üst sınır yani üçü yazdığımda altı artı birden dolayı ne geliyor arkadaşlar? yedi gelecektir. E şimdi iki dx eşittir du geliyor. Hani türevi çarpı dx, yani diferansiyeli diyoruz aslında buna. Dx yine ne gelecek? Du bölü iki. Aynı işlemleri bir önceki soruda da yapmıştık aslında. E şimdi bizden şöyle bakalım. İstenen neymiş? üçten yediye fu du bölü iki isteniyor. E, ikiyi başa alırsak bölü iki olarak alacağız. bir bölü iki üçten yediye fu du'yu istiyor arkadaşlar. E, bir bölü iki üçten yediye fu du demek üçten yediye fx dx demekle aynı şeydir. Çarpı on iki demem gerekiyor. Buradan da ne gelir arkadaşlar? on iki bölü ikiden dolayı altı gelir diyoruz. Ama dediğim gibi böyle uzun uzun uğraşmaya gerek yok. Bakın burada e, sınırları yerine yazdığımda sınırlar tutuyorsa, kendisini vermiş, katını istiyorsa sonucu burada x'in katsayısına böleceğiz. Bir önceki sorumuzda katını vermiş, kendisini istiyor bakın. E, normalde iki x'i x yapmak için ikiye bölmem lazım ama sonuç noktasında ne yapacağım? Çarparak, sonuçla ikiye çarparak bulacağız. Evet, sorularımız bu şekildeydi arkadaşlar. Videoların devamından haberdar olabilmek için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.